Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah canlar. Bugün yine çok şahane bir modelle sizlerleyim. Sizlerle birlikte yapacağız canlar. Şöyle süt mavi e, ipim var. Şöyle simli gül kurusu ipim var. Bunlarla birlikte yapacağız inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek alt kısmını hazırlıyoruz canlar. Şöyle iplerimi kenara böyle alalım. Alt kısmını hazırlıyorum. Her zamanki gibi bu sefer modelimden çıkarttım arkadaşlar. Küçük bir e, parça hazırlayacağım. Sizlerle birlikte yapacağız canlar. Tığınızı, ipinizi hazırlayın. Şöyle alt kısmını yapmak için çok fazla da çekmek istemiyorum. Evet, yeterli bence. Çünkü başka model çıkarttım ben. Şöyle kenar kısım için şöyle bir tane trabzan üstüne aldım. Şöyle bir iki zincir atladım. üç tane batıyoruz canlar. bir iki üç. üç tane battık. bir iki zincir üstüne aldık. bir iki atladık. Üçüncüye battık. üç üç iki tane atladık. iki üç bir iki. Evet canlar. Şöyle iki tane daha atladık. Şöyle battık. iki üç. Kenar kısma geldik. Burayı ikili trabzan yapıyoruz kenar. Şöyle batalım. İki tane battık. Evet canlar, iki renkli olacağı için alt kısmını hazırladım. Diğer kısmından da gül kurusuyla işleyeceğim. Şöyle zincir çekmişim. Onu sökelim.
Şöyle bu ipim kalın, bu ipim ince ama inşallah bir sorun çıkmaz. Modellik içi olduğu için dedim inşallah bir şey olmaz. Şöyle kenara batıyoruz. İki tane şöyle battık. Üstüne aldık. Burayı ister dört ister beş, sizin keyfinize kalmış. Şöyle çiçekler yapabilirsiniz. iki şöyle battım. Bu ipim biraz koyuca ama çok da rengini beğeniyorum. iki, üç, dört. Bakın şöyle. Hemen şöyle dibine batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen dibine battık. Şöyle üç tane. Bir tane daha batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen dibine battık. Topladık, kapattık. Bundan beş de yapabilirsiniz. Ben dört tane yaptım. Evet, şöyle bakın şuradaki boşluğa battık. bir, iki, üç, dört. Hemen bakın dibine battık bir tane. Şöyle bir, iki zincir üstüne aldık. Geldik bakın şuraya. Buradaki boşluğa bir, bir, iki, üç, dört. Çok e, güzel bir model, çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. E, küçük kız çocuklarına e, yakalık olarak örebilirsiniz. Yelek örebilirsiniz. Elbise örebilirsiniz. Yani size kalmış. İstediğinizi örebilirsiniz. Ben şöyle modelini çıkardım sizler için. Gördüm, çok beğendim. Yok e, yani bunun benzerlerini gördüm ama bundan var mı hatırlamıyorum. Yalan olmasın arkadaşlar. Hani sonra denmesin ki hatırlamıyorum yani başkasında gördüm mü. Bunu e, yani kendi kafamdan çıkarttım ama buna benzer varsa bilmiyorum. iki, üç üstüne aldık. Şöyle bir, dört, beş. Aynı yere dört tane şöyle Biri açık, biri koyu. üç oldu. dört. iki, üç, dört. Şimdi kenar kısmını batıyoruz. Şöyle bakın, modelim böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Başlığını işliyoruz. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç zincir. Şöyle bakın. Şuradan şöyle batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Bakın. Şimdi onu hemen yanındakine şöyle batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Evet arkadaşlar bakın şöyle arka kısımdan bir, iki, üç. Bakın hemen yanındakine şöyle batıyoruz. Şöyle bir, iki, üç. Geliyoruz bakın şurada. Şunun da şöyle arkasından geçiyoruz. Şöyle şöyle bir, iki, üç. Geliyoruz. Bakın şöyle bu baştaki, bu ortadaki trabzanlara bir, iki, üç, yanındakine tekrar batıyoruz. bir, iki, üç geldik şu kenar kısma. Evet. Evet canlar, şimdi bakın benim çiçeklerim böyle oldu. Şimdi mavi ipimizi katıyoruz. Tekrar şöyle üstüne aldık. Arkadaşlar bakın şöyle üçlü trabzan yaptım. Şurada boşluk var. Bu boşluğu bırakıyoruz. Üstüne alıyoruz. Bakın şuradaki boşluğa geliyoruz. Bir boşluk atlıyoruz. Bir boşluk şöyle başa kadar şöyle üçlü trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bakın biraz ipim koyu geldi ama sorun değil, modellik. Tekrar geliyoruz şuradaki boşluğa üçlü trabzan yapıyoruz canlar. Bakın şöyle bir, iki zincir, şurayı atlıyoruz. Şurayı bakın şuraya batıyoruz. bir, iki, üç, iki zincir. Evet, şuraya da trabzan işliyoruz canlar. Üçlü, iki, üç, bir, iki. Burayı atlıyoruz ve kenar kısma geliyoruz canlar. Evet arkadaşlar, bakın modelim şöyle. Kırmızı dediğim gibi koyu, çok fazla belli olmuyor ama çok güzel bir renk. Bakın şöyle ışıl ışıl. Şimdi bakın şu trabzanların üstüne çiçeklerimi işledim. Tekrar trabzanın üstüne çiçek işleyeceğiz. Şöyle bunu da anlatayım. Çok da gürültü var sokakta. İki tane trabzan işledik kenar. Bir, iki. Evet. Üstüne aldık. Bakın şuradaki boşluğa bir, iki, bir. Acele ediyorum. Ses gelecek de diye kata ayrıldı. bir, iki, üç, dört. Böyle bakın şunun dibine battık. Üstüne aldık. bir, iki, üç, dört. Üstüne aldık. Pardon, üstüne almadık. Şöyle dört tane yapacağız bundan. Siz beş de yapabilirsiniz, isteğe bağlı. Evet canlar. Şöyle geliyoruz. Bakın şurada boşluk var. Burayı tekli yapıyoruz. bir, bir, iki, üç, dört. Buraya battık. Bakın şöyle. Bakın şöyle arkadaşlar. bir, iki zincir üstüne aldık. Geldik. Buraya yine bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şöyle simli iple yaptım.
Şöyle harika bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir canlar. Evet canlar, ben sizler için ayrıyetten biraz daha büyükçe bir model çıkarttım. Daha belirgin, daha büyükçe. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şöyle çevirelim. Evet arkadaşlar, benim modelim böyle oldu. Şöyle yakından göstereyim. Bundan neler yapıl- yapılabilir? Yaka yapılabilir yeleklere, hırkalara, elbiselere yapılabilir. Elbiselerin üst kısmına, kız bebekleri içi, kızlar içi. Şöyle bebek battaniyesi yapılabilir arkadaşlar. İsteğe bağlı, istediğinizi örebilirsiniz canlar. Ben çok beğendim. Ee, sizlere de umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir canlar. Evet canlar. Evet arkadaşlar. Beğeniler, yorumlar çok önemli. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.